Evet, Ben Ne Dersem O YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. Elimizde 3 adet fanus var. Bunlardan biri, yani pembe olanlar, bir mekan tasvir edecek bize. İkinci fanusumuz yeşil renkte olan postitler bir tema verecekler. Ve sarı olan fanustaki postitler ise kelimeler yazılı ve bu kelimelerle bir senaryo yazacağız ve hikayeyi devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar sizden ricam.
Ve bunların hiçbirini biz yazmadık.
Evet, burada yazılan hiçbir kelimeyi bilmiyoruz ekipten.
Buradaki ekibimiz yazdı. Ekibe bir alkış.
Bravo ekip.
Ha, okumaya...
Noyan Batu Armağan.
Okuma.
Ben Deniz Noyan Pamukçu, yanımda Armağan Berkselçuk ve Emir Batuhan Kaya ile birlikteyiz. Efendim, Armağan Bey'den bir mekan çekmesini rica ediyorum.
Çok heyecanlıyım.
İlk katılmanız bu programa.
Evet, ilk katılmam.
Mekanımızı söyleyelim.
Dominik Adası. <laughs>
Dominik Adası'ndayız.
Hadi. Kim yazdığını hemen bulalım. Ha, Muratcan. <laughs> Acun.
Muratcan da var.
<laughs> Güzel şaka.
<laughs> Güzel şaka. Gel otur, gel otur.
Yakaladı.
Aynen. Bir sezon Survivor'da çalışınca böyle oluyor demek ki.
Evet. Şöyle bırakayım bunu.
Hadi bakayım.
Evet, ikinci fanusumuz olan yeşil renkli postitlerin yazılı olduğu fanus bir tema verecek bize. Buyurun efendim.
Hadi bakalım.
Çok heyecanlısın.
Çok heyecanlıyım kanki. Fenerbahçe. <laughs>
<laughs>
Kanki fantastik yazıyor ama C ile yazmış.
Tamam. Kim yazmış?
Evet, tamam.
Kim yazmış?
Aa, ama ikidir Muratcan'a geldi.
Yani.
Kazandın. <laughs> Böyle bir oyun muydu bu?
<laughs> Evet, fantastik bilim kurgu olarak ikisini bir arada eritebiliriz.
<laughs> Armağan kelimeyi seçerek başla abi.
Tamam.
Ben kelimeyi seçeyim, ben çekmedim.
Ha, <laughs> tamam abi.
<laughs> Hayvan herif.
<laughs> Tamam ya.
Tamam, hadi başla.
Evet, fantastik bir filmi Dominik Adası'nda geçiriyoruz. Hazırsanız ben de ilk kelimeyle ilk sahneyi açıyorum arkadaşlar.
İlk kelimeyle başlıyorum. <laughs> Place your bets.
45 yaşlarında olan Harun, Dominik Adası'nda valeden aldığı arabasıyla arabayı test etmek amacıyla adanın kapalı olan uçak pistine gider ve hız sınırlarını zorlamaya başlar.
Evet, başlayalım.
Dur bakalım. Evet, şimdi kelimemi devam ettiriyorum. Harun bakalım ne yapıyormuş. Dominik Adası'ndaki Harun Bey bu hızı neden açıyor abi?
Harun Bey ne yapıyor bakalım?
Bir operasyon uğruna aşıyor. Kendini deniyor, süper güçlerini. Bakalım oradan kendi taşıtıyla uçak gibi kalkabilecek mi bakalım?
Kalkabilecek mi?
Orada bir düzlükte uçabilecek mi?
Araç uçağa dönüşebiliyor yani.
İşte süper güçlerini dönüşebilecek mi? Öyle yaparsan <laughs> daha çok para kazanırsın.
Hmm.
<laughs> Dönüşür dersen kimse izlemez.
<laughs>
<laughs> Öyle bir operasyon peşinde Harun Bey.
Operasyon peşinde.
Tamam, ben başlıyorum abi.
Başlıyorum diyor. 2 saniye yazdık, adam hala başlıyorum diyor ya.
Abi operasyona giderken hız sınırlarını aşarken kameralara yakalanıyor. Ve kameraları kim izliyor biliyor musun? Bir uzaylı tarikat. Ve Harun'un peşine takılıyorlar ama Harun'un uzaylı olduklarını anlamıyor ilk başta. Dikiz aynasından bakıyor ve
Abi <laughs> dikiz aynasından bakılıyor, bir tane motosikletli uzaylı <laughs> bunun peşinde.
<laughs> Ama uzaylı olduğunu anlamamış.
<laughs> Ama uzaylı onu anlamamış.
Böyle bir çek çek.
Gözler büyük, <laughs> vücut yeşil, motosiklet sürüyor. Harun'un peşinde. Taban tabana gidiyorlar.
<laughs> Diyor ki yeni format mı?
Sonra abi artık Harun'un arabası da havalanmış, motosiklet de uçuyor. İnanır mısınız?
Peş peşe uçuyorlar, Allah Allah.
Uçuyorlar, bayağı gidiyorlar. Abi şeyden çıkıyorlar, dünyanın atmosferinden. Artık uzayda kapışmaya başlıyorlar bunlar ama taban tabana yani. Abi Harun kara deliğin birine giriyor ve zaman kırılıyor.
Aha.
Hayda.
Ve Harun abi fırıldak biri olduğu için. <laughs> Bunu atayım da tepsiyle önünüze kanki. Harun fırıldak biri olduğu için abi kara deliğe giriyor ya, uzaylı da girdi arkasından. İkisi abi başka bir dünya gibi düşün.
Hı hı.
Ama distopik bir evren. İniyorlar abi. O uzaylıların yok ettiği.
Hmm.
Yani paralel evren muhabbetindeki gibi. İniyor, çekiyor el freni.
Tamam.
<laughs> Uzaylı da iniyor. Ve diyor ki.
<laughs> Ne güzel değil mi böyle bırakmak?
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Ve diyor ki yerde mikrofon buluyor, hatta onu alıyor.
Ve girer. Hı.
Bütün ulusa sesleniyor galiba.
Ne işimiz var burada amına koyayım diyor.
Hı. Uzaylıya mı diyor?
Sağına bir dönüyor, birisi sesleniyor ona. Bir bakıyor Acun Ilıcalı.
Sonra şey bir anda uyanıyor Harun. Bir bakıyor kırmızı ışıkta, trafik lambası kırmızıyı göstermiş.
Aha.
Acun Ilıcalı da boşa gitmiş.
Öyle bir adam yok. Dominik'te trafik sıkışmış. Uzun <laughs> süre hareket edememişler. Kırmızıda bekliyormuş. Kafayı kaldırıyor. Yeşil yanıyor. Arkadan biri bastırıyor. Bir anda uzaylıya dönüşüyor.
Başka araç mı?
Evet. Aracı süren araç.
Ha.
<laughs> Aracı süren adam.
<laughs> Çok karışık kafalar Harun'un.
Adamı süren adam. <laughs> Yeter be.
<laughs>
Arkadaşlar tüm dersler kitabı hediye eder misiniz ya Noyan'a? İlk 35 sayfayı çöz bari amına koyayım.
Hayır, abone de olmuyorsunuz ki para kazanalım, Türkçe kursuna gönderelim arkadaşı.
Abi <laughs> toparlıyorum, kusura bakmayın.
Hı.
Bakıyor abi dikiz aynasından. Arabayı kullanan adam böyle şey gibi. Turkcell havuç reklamında şey, havucun kafası seracan olup olup dönüyordu ya böyle.
Ha.
Fışt fışt.
Tamam, burada da
Ya bu niye hafızanda var ki?
Hatırladınız mı onu? <laughs> Ya benim hafıza çöp.
hologram gibi işte düşün.
Aynen.
Adamın suratı birdenbire uzaylı olup geri geliyor.
Aynen, uzaylı olup normal oluyor. Uzaylı olup normal oluyor, tamam mı?
Ve göz kırpsın ona.
Tamam.
Orada sen de dikiz aynasından bakıyor. Arkadan da basıyorlar ama hadi oğlum yürü artık falan.
Yürü diye falan.
Yani İspanyolca bir şeyler diyorlar.
Aynen. Harun abi baktı, tamam mı? Bu kırbaç mı kuşbaşı mı?
Ya nasıl bir ikili?
Kim siparişini yazdı buraya amına koyayım? <laughs> 1,5 kuşbaşı yazmış göt.
<laughs>
<laughs> Abi şoktan çıktı Harun. Herkes kornaya basıyordu. Yanına motosikletli geldi. Hadi yürü abi falan filan.
Ha.
Bastı abi, devam etti. Yan koltuğa bir baktı abi, kırbaç var. Böyle paketli, üstünde fotoğrafı var. Kırbaç gözüküyor bildiğin. Uzaylı da bunu böyle çok yakın takipte, Çağrı gibi. <laughs> Böyle dibine girerek devam ediyor kanki otomobille.
<laughs>
Diyor ki bununla ne yapacağım falan filan diyor. Uzaylıya bakıyor. Bir tane otoparka giriyor. İş yerine geldi artık.
Uzaylı abi bir bakıyor kaybolmuş araba, bunu takip eden araba. Bir iniyor abi otoparktan. Kapıyı kapattığı an 10 sene önceki Dominik'e geri dönüyor.
Oo.
Oha.
Böyle duruyor. Yan koltuğa bakıyor, hala kırbaç var. Otoparkın girişine bir bakıyor. Hava karardı tabii, çok anlattım. <laughs> Böyle bir tane arabanın farı otoparka doğru dönüyor. Uzaylının normal yüzü gibi gözüken adam oraya doğru geliyor. Yine böyle gıcık vırık falan
Ha.
Hı hı.
olarak yine göz kırpıyor böyle. Onun yanına doğru geliyor arabayla.
Ha, arabayla uzaylı geliyor.
Arabayla arabayı kullanan adam bir uzaylı yüzü bir şey yüzü olarak geliyor.
Aha. Tamam.
Harun kapısını kapattı. Arabaya şey yapıyor. <laughs> Bitireyim mi?
<laughs> Abi finali yaz bence.
Aynen, arabaya şey yapıyor kanki.
Hı hı.
Açılmıyor falan. Şu an yüzleşiyorlar.
Açmaya çalışıyor ya. Uzaylı geliyor, arabaya koyuyor ve diyor ki ben çok süperim.
<laughs> Ya kim cümle yazdı oraya ya?
<laughs> Adam.
Yani kelimeyi diye mi bilmiyoruz?
Aynen abi, kelime demedik mi ya?
<laughs> Ama çok iyi oturdu. Ben çok süperim dedi. Ne demek çok süperim? Ben daha süperim dedi. Harun özel güçleri açığa çıktı. Kafasına alevler çıktı. Dragon Ball gibi bir şey oldu. Ve uzaylıya bir tane vurdu ama uzaylının suratı insan vurulduğu an uzaylı silüetine büründü.
Dönüştü.
Duvara çarptı. Biliyordum yavşak dedi Harun uzaylıya. Orada buyurun.
Yaz anlasana. Keriz dedi. <laughs> Uzaylı keriz dedi ona.
<laughs> Hepsi planımın bir parçasıydı.
<laughs> Dedi ki hepsi planımın bir parçasıydı. Buraya boşuna gelmedim. O insan silüetine de boşuna bürünmedim. Benim amacım dedi senin geçmişini sikmek.
Ondan dolayı bir ileri bir geri gidiyorsun.
<laughs> O yüzden dedi.
Yakalayamıyorum ki geçmişini tam.
Bir de getirsem dedi geçmişini.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ulan bir durun şöyle bir.
Aynen.
Ulan bir.
Seni dedi mahvedeceğim dedi. Aslında abi şunu öğreniyoruz. Flashback. Abi uzaylı vakti zamanında Harun'un olduğu Dominik Adası'na daha önce gelmiş. Fakat Harun o dönemler serseri bir tip, tamam mı? Uzaylıyla trafikte kavga ediyorlar ve uzaylıyı öldürüyor ama uzaylı o an insan silüetinde. Öldürdükten sonra da uzaylı intikam için kendi ülkesine dirildikten sonra tekrardan o tiple, aslında Harun'un da korkusu o.
O tiple adamın peşine düşüyor.
Çünkü geçmişte öldürdüğü adamı görüp duruyor sürekli trafikte,
Travması kanki.
Hı hı.
anladın mı? Onun da travması o. Uzaylı silüetiyle Harun'dan intikam almak için Dominik'e bir zaman yolculuğu yapmış. Ama geçmişiyle intikam alması için de onu bir kara deliğe sokarak geçmişe göndermiş.
Böyle de sonlandırıyorsun herhalde.
Bunun devamını çekeriz. <laughs>
<laughs> Abi Harun o kadar çok şey yaşadı.
<laughs>
Artık bir dinlenmesi gerekiyor. Evine gitti geldi abi. Eşi meşi yok. Normalde evli bir adam Harun.
Geçmişte olduğu için.
Geçmişte olduğu için aynı. Hiç kimse yok. Sonra yürürken Dominik Adası'nda yan tarafta mezarlık görüyor abi. Ve bir mezar taşının üstünde kendi ismini görüyor.
Hayda, iyice işler çorba oldu
Çorba oldu. Ama şeyi unutma.
Diyor ki
Uzaylıyı konuştum ben az önce. Yani onlar kavga ediyorlardı.
tamam oğlum.
Geçmişte tam orayı.
Paralel evrenlerde karmaşık olaylar yani.
Ha. Mindfuck bir film çekiyoruz.
<laughs> Aynen.
Biz de anlamıyoruz. <laughs> Çekiyoruz ama biz de anlamıyoruz.
Aynen.
Birisi bize filmi sorsa biz de bilmiyoruz deyip geçeceğiz.
Aynen. Dur daha bitmedi. Kendi ismini görüyor uzaktan ve oraya doğru yaklaşırken arkası dönük bir adamın o taşın üstünde, mezar taşının yanında beklediğini görüyor.
Adamın yanına gidiyor. Diyor ki sen kimsin? Adam hemen kimliğini çıkartıyor. Ben polisim. Asıl sen kimsin?
Hı.
Diyor. Ben bu mezar taşının sahibiyim diyor. Nasıl yani diyor polis. İçindeki de benim diyor. Polis anlamıyor. O kadar kapasitesi yetmiyor.
Polis diyor ki narkotiği çağırsanıza.
<laughs> Tam olarak onu diyecektim var. Polis arıyor. 2406 2406 narkotiği yolla.
Dominik Şube. <laughs>
<laughs> Dominik şube narkotiği yolla diyor.
<laughs> Dominik şöyle.
Ya abi gelene bak yeter ama ya. Şimdi abi sonra ben olayı toparlıyorum izninizle.
Aynen bitti.
Bütün karakol, bütün emniyet, asker, her şey Harun'u baskına geliyor. Harun şüpheleniyor, diyor ki lan tamam hani uyuşturucudan şüpheleniyorlar ama bu kadar da artık bütün emniyet güçleri niye geliyorlar falan. Abi Harun'u tutukluyorlar. Önüne iddianame geliyor Harun'un yargılanacakları. Öncelikle akıl hastalığı. Yargılanıp yargılanmayacağı akıl hastalığı raporuna bağlı. Adam öldürme ve pezevenk.
Diye not düş.
<laughs> Kanka Acun Ilıcalı'dan Taner Tolga Tarlacı'ya bağlasana ya.
Pezemeklik. <laughs>
Hı.
Pezemeklik kelime. Abi bunlarla yargılanıyor. Sonra Harun iyice yaşlanmış halini görüyoruz. Yıllar geçiyor
Ha, yıllar
60'larında falan mı?
yargılanmayla, evet.
geçiyor.
Harun'un sakalı, saçı sakalı şey karışıyor birbirine. Abi sonra Harun hapishanede hükmü giyiyor, tutuklu yargılanacak. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Geçmişi düşünüyor, uzaylıyla yaşadıkları vesaire. Hala süper güçleri olduğunu düşünüyor. Abi bizim uzaylı aslında Harun'un çarptığı bir adam. Ve Harun bunu hayatı boyunca içinde yapmış. O kadar atamamış ki içinde artık trafikte halüsinasyonlar görmeye başlıyor.
Sürekli onu kovalıyor gibi peşinde.
Sürekli onu kovalıyor, sürekli onunla kavga ediyor falan.
Ama asla geçmişiyle tam olarak yüzleşemiyor.
Aslında yüzleşemiyor ve bu hapse girmesi Harun'un geçmişiyle yüzleşmesini ve sağlığına kavuşmasını ama tutuklu yargılanmasını.
Sağlıyor.
Kendi hayatıyla göz göze geliyor artık yani.
Hapishaneden kamera yavaş yavaş geri açılırken
Aynen.
Hı hı.
demir parmaklar kadraja giriyor.
Gardiyan bir geliyor uzaylı.
İyice çıkıyor.
<laughs> İyice saçmalık.
<laughs> Bak dur, final şu. İyice uzaklaşıyor. Kapılar açılıyor. Kamera çıkacak çünkü dışarı. <laughs> Yoksa kamera nasıl geçecek kapının içinde?
Gereksiz detaylar kanka. Yoksa seti gibi içeride kanka.
<laughs> Tabii onu siz görmüyorsunuz.
Meğerse o drone'muş falan. Bayağı kalkıyor artık.
Kanki sadece orayı böyle delmişler, oradan çıkmış. <laughs>
Kamera yükseliyor ve bu yaz diyor.
Aynen. Bu yaz. Aynen.
Evet.
O zaman.
Böyle bir şey denedik yani.
Bir dakika. Bu filmin ismi ne abi? Film bittikten sonra her filme isim
Ha evet, filmin ismi.
Ha.
koymamız lazım.
Filmin ismi. Filmin ismini de çek buradan.
Zor olur öyle, bulalım.
Bir denesin bakalım.
Hadi bakalım.
Onunla ilgili bir, yani onu da kullanarak bir film ismi alalım Armağan Bey.
Filmin ismi Su-Cu.
Ha.
<laughs>
Ama şey mi? Su-Cu mu?
Tabii canım.
Ha. Yoksa dikkat çekmez kanki afişte.
Tamam, böyle bitiriyoruz o zaman.
Evet beyler.
Aynen. Bu bir denemeydi, yayınlanacak mı yayınlanmayacak bilmiyoruz. Beğendiyseniz yayınladıksak falan filan onu biliyorsunuz.
Evet, abone olmayı, like bırakmayı, siz bu kelimelerle ya da siz böyle bir hikaye çekseydiniz bizde yanlış gördüğünüz ne var? Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Aklıma bir fikir daha geldi şu an. Arkadaşlar yoruma kelime, mekan, tema yazın. Bizim kendi ekibimiz o yorumları görsün. Biz böyle bakalım yorumlara. Ardından sizin belirlediğiniz mekan, tema ve kelimelerle bir film yazalım.
Ya da Instagram Muratcan Tokgöz hesabına DM atabilirsiniz. <laughs> Kelimeleri.
<laughs> Çağrı Çamlıca'yı da unutmayın. <laughs>
O da olur.
Böyle bir şey denedik.
Berkay'ın başı bağlı, ondan dolayı söyleyemiyoruz.
Aynen, Berkay Özbaş, onu söylemek yasak.
<laughs>
<laughs>
Oo kızlar.
Evet, yani böyle bir şey denedik. Olmuştur, belki olmamıştır, bilmiyorum. Kurguda karar vereceğiz. Olmuşsa da beğenip yorum atarsanız seviniriz.
Kendinize iyi bakın.
Haftaya başka bir içerikle belki görüşürüz.
Ben ne dersem o bitti. Görüşürüz.